Terörün mimarı Sayın Bakanımız Süleyman Soylu Bey, Karadeniz'in yiğit evladı demeden geçmeyeceğim ilçemize hoş gelmiştir, şeref vermiştir.
Cenaze bir kişinin de kaldırmaz. Herkes o cenazeye gitmesi zorundasın. Biz hayır diyor. Anladın mı benim bu kelimenin şeyi?
Anlamının ne geldiğini.
Ha, nasıl geldi?
Eyvallah.
Ha, yani bu ülke herkesindir. Türkiye'den yaşayanlarındır. Dışarıdaki gelenlerin değil. Doğru mu doğru değil mi arkadaşlar?
Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar ben sokak röportajlarımda 3 konuyu işliyorum.
Neye, dışarıdakiler ne alakası var?
Bunlardan bir tanesi
Neye bağladın abla?
Ben Amerikalıyım, Amerika şu.
Neye bağladın?
arkadaşlar.
Hayır diyorsun zaten, hayıra neye karşı çıkıyorsun? Neye göre hayır?
Hayır, ben Neye karşı diyorsun sen?
Neye göre hayır? Ha?
Sen
Ya siz bu ülkeye daha bir tane çakıl çakılmıyor.
Yanlış düşünüyorsun.
Evet diyeceksiniz ki bugün Almanya itleri, bugün Hollanda itleri seni konuşturmuyor.
Hayır. Ben de yaşadım, ben de yaşadım.
Boş versene siz.
Sen yaşadın, ben yaşamadım.
Siz boş verseniz. Bu ülkeye bir çivi çakıl, İzmir'e bak, çöp gibi.
Herkesin düşüncesi.
İzmir. Ya verin ki hizmet gelsin. Hizmet gelsin biraz. Biraz akıllanın artık bu ülkede var ya. Siz adam geldi de kimin şeyini kıstı yani. Hani ben size söyleyeyim ne kimin ırkçılık yaptı? Aleviye mi yaptı? Kürt'e mi yaptı? Ben Kürdüm, ben Kürdüm. Kürdüm ama ne biçim Kürt? Ya geliyor hayır diyorsun. Neye hayır diyorsun?
Önceki videolarımda belirttiğim gibi iki Kürt vatandaşı, bayan hayırcı, adam evetçi. Önceki videolarımda belirttiğim eyalet sistemindeki Kürdistan, Lazistan, Çerkezistan vesaire 8 eyaletten söz ediliyor. Bu eyaletlere ayrıldığımız takdirde diyelim ki Kürdistan'da küçük kışkırtıcılıklar ve fitneler çıkartılarak yaratılan kaosta nasıl bir resim ortaya çıkar? Bunu az çok herkesin görebileceğini zannediyorum. Şu küçücük bir seçim olayında dahi iki Kürt vatandaşın birbirine düşmesi her şeyi aslında ayyuka çıkmış ve gerçeği tam da gözlerimizin önüne koyan önemli bir resim, önemli bir görsel. Neden? Eğer Kürdistan'da bir problem çıkar, fitne, kaosla orası birileri tarafından, dış güçler tarafından ele geçirilmeye çalışılırsa veyahut da Lazistan'da böyle bir eylem gerçekleşirse Kürdistan diyecek ki bizi ilgilendirmez, orası Lazistan. Lazlar diyecek ki orası Kürdistan, bizi ilgilendirmez. Kürtlerin sorunu.
Belli bir süre geçtikten sonra herkes manevi açıdan, manevi olarak birbirinden kopacak. Bu kopukluğu mutlaka yaşayacak artık herkes. Şu anda bile bu birlik bütünlük halinde bile Türkiye Cumhuriyeti Devleti tek devlet ve tek millet olmamıza rağmen fikir ayrılıklarıyla bizi birbirimizden ayırabiliyor ve bölebiliyorlarsa eyalet eyalet ayrıldığımızda bize neler yaparlar bir düşünün. Bu iş sadece tek adamlık yönetim biçimi konusu değil. Başkanlık geldikten sonra az çok ne yapılacağını biliyoruz. Eyaletlere ayıracaklar. Eyaletlere ayrıldıktan sonra farklı kombinasyonlar uygulanacak. Deniyor ki Osmanlı 28 milyon metrekareye hükmetti bu stratejiyle. Ya kardeşim, Osmanlı kendi devrinde doğru olanı yaptı. Yani zaten doğru olanı da değil, hala hazırda olması gereken olanı yaptı. Nedir o? Zaten aşiret aşiret yaşıyorlardı. Karamanoğulları da Türk. Osmanoğullarının şansı yaver gitmiş. Osmanoğulları Osmanlı İmparatorluğu kurmuşlar. Yani derebeylikleri, beylikleri toplamışlar ve tek vücut haline getirmişler. Bir güç olmuşlar. Karamanoğullarının şansı yaver gitseydi biz bugün Osmanoğullarını değil Karamanoğullarını konuşacaktık. Bunu anlamayacak kadar cahil olamaz herhalde hiç kimse. Burada dikkat edilmesi gereken konu şu. Osmanlı eğer bu stratejisinde doğru ve haklı olsaydı yıkılmazdı zaten. Sonu yıkımla sonuçlanan bir yönetim biçimini tekrar etmenin bir anlamı var mı? Hayır. Ki bu yönetim biçimini uyguladıkları dönemde tabanca bile yoktu. Barut yoktu. Bir takım teknolojiler, teknik konular icat edildikçe medeniyet biraz daha genişleyip daha farklı bir hal aldığı zaman soğuk savaştan sıcak savaşlara, sıcak savaşlardan soğuk savaşlara bazen bunu daha da karmasyon bir biçimde yaşama eğilimine girersiniz. Bu da bütün savaş stratejisini de, yönetim biçimini de, bakış açısını da değiştirici unsur taşır. Şu anda bizim böyle bir lüksümüz yok, olamaz da. Eyalet sistemine ayrılırsak parça pinçik olur.
Dış mihrapların en çok istediği, en çok sevdiği husus meydana gelir. Bakmayın Almanya'nın, Hollanda'nın bilmem neyin yok kıskanıyorlarmış da bunların hepsi hikaye, yalanın, yalanın daniskası. Şu anda onlar çifte telli oynuyorlar. Reina saldırısından sonra Obama'nın odasında çektiği bir resmi var. Çifte telli oynuyor. Yani bu Türk oyunu, düğün oyunu. Bunu özellikle mesaj olarak veriyor. Reina saldırısından sonra. Burada çok ciddi mesajlar var. Bize karşıymış gibi gözüküyorlar. Biz de diyeceğiz ki bütün dünya bize karşı, demek ki bizim liderimiz doğru yolda. Biz liderimizi destekleyelim. Hurra, liderimizin peşine takılacağız. Bütün ülke onu şaha kaldıracağız. Bunu düşünüyorlar. Ama yanılıyorlar. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözünü unutmuş olmalılar. Türk milleti çalışkandır, Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene. Dolayısıyla eyalet sistemine ayrılırsak şu gördüğünüz videodaki o karenin çok daha sert, çok daha kanlı, çok daha derin ayrıntılarını yaşayacağız. Ve gün be gün bu artacak. Yani şu anda bile, şu bütünlükte bile sen ülkeyi yönetemiyorsun. Ülkeye teröristler giriyor, kendini patlatıyor. İstanbul'un ortasında, Beşiktaş stadyumunun ortasında kendini patlatıyor arabasıyla. Şehit veriyoruz. Adam elini kolunu sallaya sallaya sırtında bombayla geziyor, polisleri öldürüyor. Patlatıyor kendini, polisler ölüyor. İstanbul'un göbeğinde yılbaşı gecesi en işlek, en meşhur mekanda terör saldırısı oluyor. Tek kişi yapmıyor, içeride de yardımcıları var. Mış. Adam CIA elemanı, CIA askeri, Pensilvanya'daki o FETÖ'nün koruması dahilinde, yani FETÖ'yü koruyan bir karargah varmış. CIA'nin bir askeri karargahı Pensilvanya'da. FETÖ'nün o arazisine yakın bir beldede ikamet eden bir karargah. CIA elemanları çalışıyor orada. Askerler var. Adam oradan Reina'ya geliyor. Burada bizi öldürüyor. Adamı bir de kahraman gibi ülkesine geri yolluyoruz. Obama da çifte telli oynayarak resim paylaşıyor. Hala hazırda şu durumda dahi kimse zaten yönetime tek başına iktidarsın. Bir şey söylediğin zaman meclisteki kendi milletvekillerinin ellerini kaldırdığı zaman CHP, MHP hayır dese, sen evet desen zaten kabul ediliyor. Tek başına iktidarsın. Neyi yapamadın da tek adamlık, tek şeylik istiyorsun? Ha, burada kendi ailesini ve kendisini ve kendi ailesini koruma içgüdüsü var.
Kendi ve kendi ailesi o kadar önemli ki ülkeden de önemli. Kendilerini korumaya almak için bu başkanlık sistemini bu şekilde, kanunları bu şekilde getiriyor. Çünkü kendisinden sonra devredeceği oğlu var. Oğluna devredecek. Yani padişahlık gelecek. Çünkü Tayyip Erdoğan giderse çocuklarından sorulacak hesap. Yani sap döner keser döner, bir gün gelir hesap sana döner. Dolayısıyla buradaki başkanlık sistemi tartışması tek adamlık üzerinden yürümemeli. En önemli husus bu eyalet sistemi ve kendisini korumaya alma sistemi. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Türkiye Cumhuriyeti Holdingi değil. Birilerinin tekeli değil. Aile şirketi değil. Aile holdingi de değil. Petrol taşıyorsunuz gemilerle, satıyorsunuz, al gülüm ver gülüm diyorsunuz. Trilyonlar havada uçuşuyor. Kimse hesap soramıyor. Ama gün gelecek, herkes ölümlü. Arkasında bıraktıklarından hesap sorulacak. Bir günde her şeyi kaybedebilirsiniz. Nasıl kayyum atıyorsun, bir günde her şeye el koyuyorsun. <clears throat> O günde geldiğinde kendi arkasında bıraktığı ailesine kayyum atandığı takdirde devlet her şeylerine el koyabilecek güce sahip. Bunu bildiği için kendini korumaya almaya çalışıyor. Ailesini koruma altına almaya çalışıyor. Bunu bilmeyecek kadar aptal mı bu millet? 15 yıldır biz yükselmişiz. Neyi yükseldin ya? 1400 lira asgari ücret, ev kiraları 1000-1200 lira, elektrik, su, doğalgaz faturaları 600-700 gelir. Adam borçlu borçlu. 1400 nereye yetiyor? 2500 lira asgari ücret yap. Ülkenin yaşam standartlarını da aşağı indir yapabiliyorsan. Kalkınma diye ben buna denirim işte. Ev kirası, elektrik, su, doğalgaz, internet parası 1000 lira. 2500 lira asgari ücret, adama kalıyor 1500 lira. İşte kalkınma böyle olur. Hadi yapabiliyor musun bunu? Yapamıyorsun. Neyin kalkınmasından bahsediyorsunuz? Kendi camianızın kalkınmasında ki AKP seçmeni bile bugün artık isyan ediyor. 15 yıldır kalkınıyoruz, kalkınacağız, daha iyi olacak, daha güzel olacak dediniz dediniz. Hiçbir halt olduğu yok. Bırakın artık, geç ya bu hikayeleri falan diyorlar artık. AKP seçmeni bile artık jeton düşmeye başladı.
Dolayısıyla bu tek adamlık rejimi değil, bu eyalet sistemini çok iyi irdelemeli ve çok iyi anlamamız gerekiyor. Bunun üzerinden tartışmanın yürümesi gerek. Eyalet sistemi ve bu aile şirketi kurma ve kendi ailesini koruma altına alma hususu göz önünde tutulmalı. Bu tek adamlık konusu sakız gibi uzadı ve kimse hiçbir şey anlamıyor. Şurada kaldı 2 gün. Bu seçime asla ve asla evet diyemeyiz. Asla ve asla. İsrail'in istediği şeyi yapamayız. Siyonistlerin istediği şeyi yapamayız. Amerika'nın istediği şeyleri yapamayız. Zaten şu anda Suriye'nin yanında olmamız gerekirken adamı devirmeye çalışıyor bizim hükümet, devlet. Böyle saçma sapan bir şey olabilir mi? Esad devrilirse İsrail kendi ikinci koridorunu açacak. Barzani doğudaki o Kürdistan haritasını Türkiye'den koparttıktan sonra Türkiye'ye hediye etmiş gibi yapacak. Almayacak orayı. Göreceksiniz. Barzani doğuyu almayacak. Doğudaki o Kürdistan haritası tekrar Türkiye'ye iade edilecek. Yani hediye edilmiş gibi yapılacak. Ama yine orada Kürtler olacak. Bak dikkat edin. Karşılığında Akdeniz'i istiyor. Zaten şu anda Barzani'nin Mersin limanında nüfusu var. Ticareti var. Ceyhan Bakü boru hattı. Ceyhan Bakü petrol boru hattı. Adana'dan geçiyor. Ceyhan'dan geçiyor. Mersin'de de liman var. Gemilerle ham petrol taşıyacaklar. Dolayısıyla Akdeniz'i istiyor. Ardından bu adam Kürt Yahudisi dedik, ispat ettik. Mezar taşları, aile mezar taşları, İsrail'in bu adama neden yardım ettiği konusu hepsini tek tek koyduk ortaya. Daha ne? Bu adam Kürt Yahudisi işte. Akdeniz'i petrol ayağıyla, ticaret ayağıyla oraya hükmedecek. Yani orayı istiyor. Esad da devrilince ooo şiş kebap. Yeme de yanında yat. Dört dörtlük bir hamle. İsrail zaten oradan kendine ikinci koridor açmaya çalışıyor. Barzani Kürt Yahudisi Kürtlük üzerinden Akdeniz'e girecek. Esad Suriye'de devrilecek. Suriye'den Hatay'a, Hatay'dan İskenderun, Adana, Tarsus, Mersin, Alanya, Antalya, Muğla, Aydın. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. İkinci İsrail yani Büyük İsrail kuruldu demektir. Barzani demek Yahudi İsrail demektir. Kürt Yahudisidir bu adam.
Ve Irak'ta zibil gibi Kürt Ermenisi ve Kürt Yahudisi var. Zaten Suriye'de fitneyi çıkartanlar da Suriye'nin hakiki gerçek vatandaşı değil. Oradaki Kürt azınlık fitneyi çıkarttı. Bizim için PKK neyse ÖSO da odur. Teröristtir. Komuta kademesi de zaten deşifre oldu. Önceki videolarda bunları uzun uzun deşifre ettim. Lütfen izleyin. İzletin. Hepinize teşekkürler. Bu videoyu buradaki iki Kürt vatandaşın tartışmasını çok çok iyi irdelemek gerek. Çünkü bu resim daha büyük resmi bizim anlamamızı sağlıyor. Bu arada Suriye'de kimyasal silah atıldı haberlerini biliyorsunuz. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün Suriye baş önergesi konusunu bir önceki videoda yine ortaya koymuştum. Ve bu A Haber'de çıkmıştı. Atatürk'ün Suriye baş önergesi. Bugün Atatürk'ün emirlerinin tam zıttı uygulanıyor Suriye'de. Yani Atatürk bize onlarla birleşin ve bir bütün olun, ortak birlik kurulsun, efendim kendi aralarında bir federasyon oluştursunlar, biz onların iç işlerine karışmayalım derken kısacası biz bugün Atatürk'ün emirlerinin tam zıttını uyguluyoruz. Daha doğrusu Amerika tarafından zıttı uygulandırıyor Türk hükümetine. AKP hükümetine. Türk hükümeti demeyelim de AKP hükümetine uygulandırılıyor bu. Siyonizm tarafından. Atatürk'ün isteklerinin ve emirlerinin tam zıttını uyguluyoruz şu anda. Her neyse orada İdlib'de kimyasal silah atıldı diye bir haber çıktı ve orada çocuklar falan solunum yetmezliği çektiler. Feci ve iğrenç bir manzara vardı. Bunu Esad'ın attığı söylendi. Önce bunu iyice bir Esad yaptı diye yaydılar. Sonra Milliyet'te bir haber çıktı. Henüz kimin yaptığı belli değil diye bir haber çıktı. Ortada kaldı konu. Kimin yaptığı belli değil. Rusya'dan açıklama geldi. Bunun Suriye ile alakası yok dendi. Ancak Meltem TV'de Haydar Baş'ın bir sözü var. Lütfen onu bir dinleyelim şimdi.
Müzelerinizde de var bu. Humper, meşhur İngiliz ajanı. Humper'ın hatıratı var. Hatıratına, yani bu adamların yaptıkları şu anda ortaya çıkan manzara en az 10 tane Humper hatıratına denk gelir hocam. Öyle enteresan bir tablo var ve bu tabloya rağmen Türkiye'de halen muhalif grup destekleniyor.
Aynen öyle.
Muhalif gruba destek veriliyor. Az önce arkadaşımız anlattı. Kimyasal silah dahi muhalif gruba Türkiye tarafından veriliyor. Libya'da Kaddafi'ye linç eden insanların kullandığı 400 bin silahın yine geçtiğimiz günlerde Türkiye üzerinden Suriye'ye aktarıldığı söyleniyor.
Yani Libya konusunda Sayın Hariciye Bakanı, ben bizzat kulaklarımla duydum, gözümle gördüm konuşurken 200 milyon dolar yardım ettik dedi.
Sanırım ne demek istediğim anlaşılmıştır. Kimyasal silahlar Türkiye üzerinden oradaki teröristlere, yani bizim nazarımızda PKK neyse ÖSO da odur. ÖSO teröristtir. Onlara silah gidiyor Türkiye'den. Ya bu ne demek? Haydarbaş bunu söyledi işte, söylüyor. Bu bilinmeyen bir şey de değil. Bir sürü haber ajansında çıkan haber. Türkiye'den nasıl onlara kimyasal gider ya? Bunu itiraf da ediyor zaten AKP'liler. İzleyelim.
Yani He?
Benim içim rahat değil, kan aldım.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Benim adıma konuşuyorsun sen. Bak benim içimi bilmiyorsun.
Sen şimdi kimi savunuyorsun sen?
Ben şu an kimseyi savunmuyorum.
Sen az önce AKP'liyi savunuyordun, başka kimi savunuyordun?
Ben hakikatin peşindeyim. AKP değil. Ya bak sen bel altı vuruyorsun.
He?
Sen de HDP'yi savunuyorsun.
Sen bana bilgiyle konuşacaksan bana
Ben HDP'yi savunmuyorum.
Kimi savunuyorsun? Niçin geldin?
Peki Hatay'daki tırları niye açıklamadı?
Hatay'daki
Açıklarız, kime gitti onlar biliyor musun?
He? Kime gitti?
He?
He?
ÖSE'ye gitti.
ÖSE'ye mi gitti?
ÖSE'ye
ÖSE'ye mi gitti?
ÖSO'ya gitti.
He?
biliyor musun?
Kime gitti?
He?
He?
ÖSE'ye gitti.
ÖSE'ye mi gitti?
ÖSE'ye
ÖSE'ye mi gitti?
ÖSO'ya gitti.
Evet.
Ben şimdi buraya ÖSE'ye mi gitti?
ÖSE'ye gitti. ÖSE'ye gitti onlar biliyor musun?
ÖSE'ye mi gitti? He? Kime gitti?
He? ÖSE'ye gitti.
ÖSE'ye mi gitti?
ÖSE'ye
ÖSE'ye mi gitti?
ÖSO'ya gitti.
Evet.
Ben
Ahsen TV denilen bir video kanalının Akit gazetesine bağlı bunlar, özellikle öncelikle onu söyleyeyim. Akit gazetesine bağlı ve televizyonuna da bağlı. Bunlar sokak röportajları yapıyorlar. Videoları var şeyde, YouTube'da kanalları var. Ahsen TV diye geçiyor bunlar. Bir de Mübarek TV var. Ehli Sünnet TV var. İşte. Her neyse, sokak röportajını dinlediniz, duydunuz. ÖSO'ya gitti, ÖSO'ya gitti dedi. Haydarbaş da diyor ki orada kimyasallar oraya gidiyor. Sen oraya gittiğini, ne gittiğini deşifre etmiş oldun zaten. Kendi ağızlarıyla söylüyorlar. Bunlar AKP camiası tamamı. <clears throat> Dolayısıyla burada kimin ne yapmaya çalıştığı çok açık, seçik, net. Esad'ı zor durumda bırakıp düşürüp ikinci İsrail koridorunu Suriye üzerinden Hatay Antakya'ya sokup bütün kıyı şeridimizi ele geçirmek. Çok uyanık olmamız gerekiyor. Çok uyanık olmamız gerekiyor. ÖSO denilen terör örgütü bir terör örgütüdür. Teröristtir ve komuta kademesi Mossad ajanıdır. İzleyelim.
Ne kadar şey varsa onları gösterin. Yaklaştırın ve kameraya verin onu.
Burada daha önceki faaliyetlerinden tanınan bir İsrail ajanı var. Sakalıyla, namaz kılmasıyla, orada insanları galeyana getirmesiyle bilinen ama daha sonra kimliği deşifre edilen bir...
Yani İsrail'de İsrail ajanlığı vazifesiyle İslam topraklarında hainlik yapan bir münafık.
Hatta hocam hani sizin
Buna hiçbir zaman izin vermeyeceğiz ve Mustafa Kemal Atatürk'ün emanet etmiş olduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne her zaman ilelebet sahip çıkacağız ve buna göz diken unsurları da göz önünde tutarak dikkatli, hazırlıklı ve uyanık bulunmak durumuna tabiiz emrini sonuna kadar dinleyeceğiz. Türkiye'nin karşısındaki tehditleri de bertaraf etmek için her zaman bu ülkenin bekçisi olacağız. Herkese teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bilmiyorsunuz.
Sen neye evet dediğini biliyor musun?
Adam tek. Ben biliyorum tabii ablacığım.
Vallahi mı?
Evet.
Beş parmağından birini yok et, dört parmak kardeş olmuyor.
Herkes hak. Ya ne alakası var?
Bak kardeşinin sen evet demenin ne olduğunu bir kere öğren.
Neye bağlıyorsunuz da böyle bir ilginç bir şey olur.
Abi iki parmak oluyor.
Biz öyle iki parmağı gösterecekler size, o iki parmağa bak.
Biz
O iki parmağı size gösterecekler.
Valla.
HDP, biraz
He.
iki parmak, dört parmak, beş parmak.
HDP bu ülkeye ne yaptı?
Parmağı.
Ne yaptı bu ülke?
Nasıl ne yaptı ya?
Ha, ne yaptı? Hop hop yok şimdi.
Nasıl ne yaptı ya?
Konuşma tamam. Burada tartışıyoruz şeyler.
Şş, böyle.
Herkes ben ne için? Ben evladım için, ülkemi, geleceğim, dinim için, imanım için evet diyorum ben. Peki siz de?
Yasaları biliyor musunuz?
Biz imansızım. Ben dinimin için, Müslümanın için, ülke için.
Yasaları biliyor musunuz?
Ne hani imanın neyini yapıyorsunuz?
Değişik yasaları. Tut baba şunu.
Hayır hayır ben onu tutmuyorum.
6 milyon seçmeni var ya.
Ha?
Efendiler, eğer bu millet, bu memleket parçalanacak olursa genel şerefsizliğin enkazı altında şunun bunun şahsi şerefi de parça parça olur. Biz o genel şerefi kurtarabilmek için harekete geçen millete ruhumuzla katıldık. Katılmamıza mani olabilecek şahsi rütbeleri, mevkileri de genel şerefi kurtarmaya yönelik bir gaye uğrunda feda ettik. Bunu anlamayıp da milleti hala kendi kafalarının keyfine göre idare etmeye kalkışan kuvvetler artık birer beladır. Bela çekmeye de bu milletin artık tahammülü kalmamıştır. Mustafa Kemal Atatürk.